Evet arkadaşlar. Şimdi sizinle Lego'dan silah göstereceğiz.
Orada parça kalmış.
Ya neyse ya, Allah aşkına. Az önce festival gibi bir şey yaptık. O yüzden şöyle malzemeleri var. Az önce birazcık kırıldı. Birazcık kırıldı ama hala eski halini tamir ettirdik. Yani ettik. Ama bazı parçalar yerde. Nerenin parçası onu hiç bilmiyorum ama hala kullanılır. Yani şimdi bu Lego'dan silahı elimizle yaptık. Kendi elimizle. Şu kadar bir Lego'dan silah. Gerçekten şöyle en önünde de süs var bak. Şöyle beraber böyle anında kırıldı. Şöyle takalım ha. Aa ha şeyiymiş onlar. Tamam anladım. Ha onlar şeyiymiş. Şöyle takacağız tamam o halde.
Feyza, abilerim, ablalarım acele etmiyoruz. Ufak bir işimiz var. Beni takip ederseniz. Gelin böyle. Ali abi temizleyerek gel. Lütfen.
Hı.
Ufak bir işimiz
Evet şimdi şunu şöyle bir sıkalım. Nasıl tüfek gibi. Yani tüfek gibi aslında ben daha da ileri gidersek sniper'da göstereceğim size. Ama o gerçekten mermi atmayacak. Çünkü o kadar malzememiz yok. Sniper gerçekten yapmayacağım yani. <sighs> Tamam. Şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle vuruyor bak. Böyle bir sniper yani. <laughs> Ay sniper diyorum abla. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi yeniden şöyle takalım. Şimdi annemize kullandıracağız. Acaba annem yani kullanabilecek mi? Herkes kullanabilecek mi yani? Şimdi anneme denetiyoruz yani. Hemen. Anne, sana bir şey sorabilir miyim? Şunu kullanır mısın?
Bak Oğuzhan.
Kullanır mısın?
Bir daha böyle bir şey olur da bize haber bacağına.
Anne kullanır mısın lütfen? Kullanır mısın? Anne kullansana, video çekiyorum. Anne kullansana Lego'dan silahımı. Anne Lego'dan silahımı kullan.
Annem istemiyorum ya. Lütfen rahat bırak.
Videoya çıktın zaten.
İstemiyorum videoya çekilmekte lütfen.
Öp, tamam ya sen de. Kullanmak istiyorum. İstemiyormuş. Baba sen kullanmak ister misin? Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil. Şöyle bak şurası ileri iteceksin.
Ya şimdi bu icat çağında ya.
Öyle mi?
Pek güç. Evet öyle ileri iteceksin. Bak.
Aa,
Evet kullanabildi. Ama bir şey diyeceğim.
evet.
Neden böyle dedim söyleyeyim mi? Herkes kullanabiliyor mu diye bu silahı kullanabiliyormuş.
Hmm.
Oldu kız?
Evet arkadaşlar, bir de şöyle tamir edelim.
Kızım ne oldu?
Ettik.
Hayda. Kızım NBA draftım bu ya. İkinci seçimi durduruyorsun ha. Manyak.
Çirkin miyim ben?
Saçmalama kızım. Sen ay parçasısın abisi. Baksana şu güzelliğe ya.
Ya bırak abi ya.
Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs> Öyle bir kanal var Delimine diye. Siz de biliyorsanız şöyle yukarıdaki linkten biliyor musunuz bilmiyor musunuz diye bakabilirsiniz. Hadi bakalım. Yani bu sırada ben de kullanabiliyorum ama ben yaptığım için yani yapılımı benden sorulur. Çünkü ben de Lego silahı hep istiyorum, hep istiyorum. Koronavirüs, koronavirüs, koronavirüs.
Yanıma kimse yaklaşamıyor ki anasını satayım.
Yani biz de o yüzden birazcık bekliyoruz. Lego'dan silahlar yapıyoruz biz de evimize yani. Böyle işte. Birazcık oynuyoruz işte bu Lego'dan silahlarla. Sonra gerçekten böyle büyük bir Lego'dan silah alacağız yani abicim. Gerçekten yani büyük bir Lego'dan silah alacağız yani.
Nereye getirdi?
Onu da size tanıtacağım.
Zaten Feyza. Bir baltaya sap olamadık işte.
Ve 20 abonede size tanıtacağım o Lego'dan silahımı.
Hayat kuramıyor başımıza bizim yüzümüzden
20 abone olunca nasıl çalıştığını, içine onu gireceğim. Direkt şöyle bir tane Lego'yu çark diye kıracağım. İçine gireceğim, nasıl çalışıyormuş diye bakacağız.
Ya biz bırakalım artık bu işleri abi.
Ama çalışmayabilir.
Ekmeğimize bakalım.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey daha deneyeceğiz. Kıracağız bir yere onun. Acaba kırılınca hiç çalışabilecek mi? Çalışacak mı? Çalışmayacak mı? Ben de merak ediyorum. Bir yerini kırarız onun. Ana noktasını cart diye kırarız. Acaba çalışabilir mi? Mesela bak bizim Lego silahımız şu anda çalışıyor bak. Ne güzel. Oh. Bak çalışıyor. Şimdi bak içinde mermi kalmadı. Şimdi bak vurmuyor. Bak bizimki zaten vurmuyor. Yani içinde mermi kalmadığı için vurmuyor. Çünkü içinde mermi kalmadı yani. İçine mermi takmamız lazım. O silahta da mekanizması bozulunca içine mekanizmaları takmamız lazım. Ama mekanizmayı takmak çok zor çünkü eğer bir Lego kırılırsa onun işi biter çünkü o silahlar çok güç harcıyor.
Yere batsın onun eşyaları.
Çok güç harcadığı için de Lego böyle bir anda sıçrar, böyle makine direkt her yeri kırılır yani. Çok dikkatli olmamız lazım o silahı kullanırken. Güçlü birisine vermemiz lazım. Yani çok güçlü olursa gerçekten kırılabilir yani. O Lego silah gerçekten yani kırılabilir.
İcat gelmiş.
Yani gerçekten kırılabilir.
Lan Ha? Bunun gireceği var mı?
Anne bir şey diyeceğim. Anne sana bir şey sorabilir miyim? Anne sana bir şey sorabilir miyim?
Kurun lan bu icadımız gelmiş.
Sen Legoland'ın yani böyle çok
Allah!
Şanzıman bağlantısının olduğu yerde elektrikli aksam var.
güçlü bir şey verirse kırılacağına şey yapıyor musun?
İyi de biz konuyu açalım.
Güçlü birisi böyle güçlü vursa içindeki mekanizmalar.
Bak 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 şuraya bak. Pistondan gelen gazı döndürüp çevirip tekrar pistona gönderiyorlar. Çok zekice bu.
Peki ya şuna inanıyor musun?
Oğlum bu bizim icadımız değil lan.
İçindeki bir tane mekanizmayı çıkarırsak gerçekten böyle mermi yine atmaya devam
Bu var ya. Bu daha iyisi lan.
O zaman bu adamlar bu icadı niye çaldı?
eder mi?
Niye daha iyisini getirdiler abi?
Yakıtı bulamadılar. İçine koyduğumuz yakıtın ne olduğunu anlamadılar.
Mesela bak taramalı bir silah bir tane motorunu çıkarırsak
Alameti farikamızı çözemediler.
Vay anasını.
tekli mi vurur yoksa direkt bozulur mu?
Vay babasını.
Yoksa taramalı böyle vurmaya devam mı eder?
Tekli olur.
Sadece tekli. Yani hiç bozulmaz, tekli vurur sadece.
Evet.
Evet.
Hoş geldiniz Yiğit Bey.
Tekli vuran yerine vurursa tekli vurur ama eğer tekli vurmasına yere vurmazsa direkt bozulur yani.
Ne olursa olsun baba, motoru çalacak kadar da ileri gitmeyecektin.
Evet.
Bu konu hakkında defalarca konuştuk Yiğit.
Ne?
Bence çok duygusal davranıyorsun.
Hı.
Duygusal falan davranmıyorum.
Evet arkadaşlar, yani gerçekten silah güzel.
Bu sefer doğru şeyi buldum baba. Eğer kartlarımızı da doğru oynarsak dünyada bambaşka bir yere gelebiliriz.
Yani şöyle bir tane şeyden mübarek yani bu da şöyle bir şeyle çalışıyor.
Hiç umurumda değil. Sence başarırlarsa ne olur Yiğit? Dünyanın en büyük şirketlerini karşımıza alır.
Şöyle ufacık şeyler. Bu da olur.
Bütün stratejimiz mahvolur.
Şöyle ufacık şeyler de olur.
Göremiyorsun değil mi? Aradığımız lokomotifi bulduk baba.
Şu kadar şöyle büyük şeyler de olur.
Bu motor bizi büyük oyuncuların arasına sokacak.
Yani böyle Legolar da olur.
Artık monte eden değil, tasarlayıp üreten olacağız.
Bu arada yani bu gerçekten her yeri Lego'dan yapıldı. Aslında bunu biz nasıl yaptık?
Tartışacak bir şey yok.
Bugün bir tabanca yaptım.
Büyük havanla da konuştuk.
Tabancayı daha da büyütmek istedim.
Biz bu işe girmiyoruz.
Yani bir silah yapmak istedim.
Motoru çoktan imha ettim.
Ama silah yerine taramalı böyle hani dönen böyle dönüyor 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 yani ona benzetmeye çalıştım.
Eğer ileri gidersen daha fazlasını da yaparım. Baba! Gel yanımda yapalım.
Ama tüfek oldu.
Ben bir daha bu işe karışmayacağıma dair sana söz vereyim. Sen de o ikisi ne yaparsa yapsın müdahil olmayacağına dair söz ver.
Yani bu hayatımda ilk kez ben yaptım gerçekten. Öyle oldu gerçekten.
Ya bu iki aptalın ne bu projeyi tamamlayacak gücü var, ne de projeyi düzgün şekilde anlatacak vizyonu.
Vallahi öyle oldu. Yani gerçekten
İyi.
bir şey daha diyeceğim. Şimdi bu Lego'dan silah şu ön tarafını böyle tüfek gibi olmuş.
Eğer sen karışmazsan ben de karışmam. Söz baba.
Yani gerçekten böyle olmuş.
Hiçbir yardımında bulunmayacağım.
Şu altında takacak bir şey bulmadığım için ufacık böyle oraya böyle şişik gibi bir şey koydurdum resmen.
Söz.
Bir de şöyle taramalı silah benzesin diye şurasında şöyle şey yaptım böyle. Taramalı silah gibi yaptım. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Şuraya taramalı böyle Lego şey yapayım diye oraya böyle direkt hiç yani Legolar cart diye halı gibi yaptım işte böyle. Bence güzel oldu.
Bir şey diyebilir miyim bir de? Şimdi böyle yani
Bitti mi? Ne oldu? Bir daha mı açacak?
şu motor yani gerçekten yani kolay ama bunu gerçekten böyle güzel tahtaların üstüne yapmanız lazım. Onu tutacak bir şeyin üstüne yapmanız lazım. Bir de ona bir öyle tutacak bir şey yapmanız lazım. Yoksa o Lego'dan silahın böyle şeyi kırılabilir. Çünkü çok güç harcıyor yani benimki. O yüzden anında böyle cart diye kırılabilir. O yüzden birazcık dikkatli olun. Emeğiniz boşa gitmesin. Yani şimdi ben size yani yanlış bir şey söylemiyorum.
Bozmayın ya. Mesaj geldi babamdan.
Gerçekten böyle.
Hakan abi de bu ay fazladan ihtiyaçlarını cebinde 500 lira yollamış.
Gerçekten yani şimdi bilmem.
<laughs>
Bu arada benim istediğim Lego'dan silah da böyle kırmızı, yani ay kırmızı diyorum. Siyah böyle Türk askeri silahı gibi. Direkt böyle cart. Ben şöyle bir tabanca istiyorum. Çünkü aslında tüfek istiyorum da tüfek biraz zor yapılıyor. O yüzden tabanca istiyorum.
De hadi oturayım o zaman.
Aslında yani onu da istiyorum. Gerçekten. Ve yani bunun üstünü de kaplamak istedim direkt ama Lego yetmedi gerçekten yani. Kaplamak istedim aslında yani. Çok tüfeğe benzedi gerçekten bu. Yani şu anda mermisi yok ama gerçekten yani tüfeğe benzedi yani. Baksanıza yani. Oh. Çok benzedi vallahi. Ve bak şu kadarcık şey şöyle takıyorsun, onu itiyor yani. Direkt mekanizmasını bahsedeyim. Size mekanizmayı bahsediyorum. Bak. Şimdi size şöyle mekanizmayı bahsediyorum. Şöyle çıkarıyorum. Çıkardım. Yok, çıkarmayacağım, tamam. Direkt şöyle şuradan gösteriyorum bak. Evet arkadaşlar bak. Şimdi şöyle Lego'dan silahımız bak, altında şöyle bir şey yer var.
Kafayı gidiyor.
Altında şöyle bir yer var bak. Bakın arkadaşlar, bakın böyle bir yer. Böyle altında böyle bir yer var. Sonra üstü de böyle. Yani şurası şöyle car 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 yapıyor.
Nerede ağzı
Evet şimdi bak. Bakın arkadaşlar.
Gelirken bana 34 oradan yaşadım.
Allah kırıldı.
Pazar günü.
Şöyle pek dayanıklı değil arkadaşlar.
He? Kimden mi ben? Senden mi?
Ama işte ben seviyorum yani bunları.
Oğlum ben yırttım şerefsiz.
Gerçekten YouTuber'lık bir de böyle Lego'dan silah falan hiç yani bir arada yapamıyorum gerçekten.
Hediye bir şey lazım mı? Kilo
Teknofest orada olduğu için
Lazım. Bir tane şöyle kamera lazım tutacaklık. <laughs> Ne alaka? Neden?
Şey başka bir şeyler var biz de.
Bak, ne soruyorsun?
Çamaşır lazım mı dedim sana. Nereye dedim de. Markette yok lazım mı diye de.
Ha, tamam. Evet arkadaşlar bak şimdi bak diyorum. <laughs> Neyse bakın. Bakın arkadaşlar. Evet. Çok ünlü değilim ama şimdi gösteriyorum. Bakın. Sadece şu açık yere bakın. Bakın.
Size getiren kız şu an içinden ne diyor çok merak ediyorum. O kadar yolu koşarak geldi.
Bakın çok hızlı gitti. Aşırı hızlı çünkü öyle bir güç veriyor ki yani silah yerinde yani onu itmek için zaten Lego'dan silahın şu takmalık yeri şey yapıyor. Onu böyle ekranı gerçekten böyle takmalık yerini şey yapıyor böyle.
Yok var kendi Nerede var?
Ay ekranı diyorum.
Tekirdağ var tabii.
Ekranı diyorum ya. Bak. Baba kafamı karıştırıyor.
Tamam olur.
Baba. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi yani bak arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Çok hızlı gittiği için de yani şu Lego'dan silah o orta yere gerçekten yani orta yere böyle şey böyle gerçekten yani böyle çok böyle sert. O yüzden de itmesi zor oluyor. Böyle yumuşak olması lazım ama biz sert şey yaptık yani. Evet. Yani böyle bir şey. Baba bir şey diyeceğim. Lego'dan silahla ilgili konuşacağım bir şey var mı?
Ne konuş?
Ne?
Yok.
Yok.
Aha.
Anne Lego'dan silahla ilgili konuşacağım bir şey var mı? Bu Lego'dan silahla.
Anneciğim hiçbir bilgim olmadığı için benim konuşacak bir şeyim yok.
Tamam. O 13 dakika konuştum. Yok 13 saat konuştum. 13 saat. Yok kaç saatmiş bakalım.
13 mü?
Oo 14 saatmiş. 14 saat konuştum. Oha. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz. Aa, Hasan Star'larla bir şey daha, Hasan Star'larla şey yapacağız böyle.
İstanbul'dan Ankara'ya İzmir'e sokağa çıkma yasağı ha.
Mega silah vs Lego'dan silah yapacağız. Yani şu koronavirüs bitsin sonra işte yapacağız. Anne bir şey söyleyebilir miyim? Korona ile ilgili. Arkadaşlar bir şarkı söyleyeceğim. Korona korona çıktım dünya turuna. Ne diyorsa diyorsa. Korona korona çıktım dünya turuna.
Evet arkadaşlar, biraz da spor yapalım bu kanalda, hadi. Evet, NTV sinemalarda. Ha. Evet arkadaşlar, yani böyle bir şey. Böyle gerçekten böyle bir tane korkunç bir şey gelecek böyle. <laughs> Sanki böyle sıkacak gibi yapacağım. Bir filmde de Legolas'la gerçekten sıkacağım yalnız. Evet, gerçekten güzel olacak. Onu da izleyebilirsiniz şu linkten, izleyemezsiniz, izleyemezsiniz, izleyemezsiniz. Daha gelmedi çünkü. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bay bay, görüşürüz.